Bilimsel çalışmalarda dijital ve dokunsal gökyüzü haritalar aracılığıyla kıyıga astronomi eğitimine erişimi kolaylaştıran yenilikçi bir sistem sunduk. Biz bu proje herkesin eşit bir şekilde öğrenebilmesi için yaptık. Görme engelli olduğumuz için bazen bazı şeyleri anlamakta zorlanabiliyoruz. Ama bu proje sayesinde hem biz hem de bizim gibi arkadaşlarımız artık teknolojiyi daha rahat kullanabiliyorlar. Projemizdeki hedefimiz, herkesin görebildiği kadar hissedebilmesini sağlamaktı. Çünkü biz yemeğim sadece görenler için değil herkes için olmalı. Bu yarışma bizim için her engelin açılabileceğini gösteren bir yolculuktu. Mozart, Beethoven gibi böyle müzisyen olmak istiyorum. Aslında bir müzik aleti hayalim de var. Keman çalmak istiyorum. Teknofest... Atmosferi işte güzeldi. Ee, Ömer benden dinledi bu zamana kadar gökyüzüne hep. Ee, Ömer'e anlattığımız şekilde elin içine çiziyorduk biz ona. Dolunaysa yuvarlak, yarım ay, hilal ee, böyle. Ee, Orada hemen Ömer algılayabildiği kadarıyla çok güzel diyordu ama e, tabi bu Ömer'e yetersiz geliyordu her şeyde. Ee, fırsatlar verildiğinde, engel olunmadığında önünde evet bir özel durum var. Neler başarıladığını zaten görülüyor yani çocukları görüyorsunuz. Ve ben e, bizim gibi olan durumdaki ailelere örnek olması adına, moral motivasyon olması adına e, bu tür çocuklara daha fazla olanak verilmesini istiyorum yani. İmkanlar verilsin. Verilsin, onlar çok güzel şeyler başarıyorlar zaten.